Hoş geldiniz arkadaşlar. Kütahya Porselen'den 24 parça renkli günlük yemek takımı seti 120 lira. Granit ocak üstü çift taraflı tost makinesi 35 lira. Nehirden paslanmaz çelik, 24 santim çapında ayaklı süzgeç 25 lira. Seramik saksıda midi orkide 60 lira. Taç pastel serisinden, çelik çaydanlık takımı 1 litrelik demliği 2 litrelik suluğu var 140 lira. Tek çekmeceli 2 sepetli, mutfak yardımcı dolap sebzelik, 40 santime 80 santim ölçülerinde 100 lira. Patlıcan modelli, 22 santim çapında çorba tenceresi 45 lira. Paşabahçe'den nale motifli, 12 parça 6 kişilik çay takımı 40 lira. Alüminyum ayaklı, renkli bahar plastik bahçe masası çeşitleri, 70 santime 100 santim ölçülerinde 80 lira. Gold ve gümüş renk seçenekleriyle, metal kağıt havluluk çeşitleri her biri 10 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Royal paslanmaz çelik tencere seti 3'lü takım fiyatı 300 lira. Bodrimli ayaklı, 32 santim çapında kek tabağı 25 lira. Paşabahçe Habitat serisinden 7 parça komposto seti 42 lira. Tefal Orbita serisi inox stand mikseri ve hamur yoğurucu, 4 litre kapasiteli çelik hazneli, fiyatı ise 700 lira. Üstten basmalı rondo çeşitleri, çelik bıçaklı 55 lira. Pip Ahmet'ten, 4'lü çelik saklama kabı 45 lira. Yaprak model 6 parça, 10 santimlik porselen sosluk reçellik seti 23 lira. Pip Ahmet'ten, ekmeklik ve üçlü saklama kabı seti 70 lira. 3 çekmeceli çok bölmeli organizer 20 lira. Karpuz kesim matı, 36 santim çapında 8 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Renkli çırpıcı çeşitleri de olacak 5 lira. Seramik kaseli 3 parça, ahşap standlı çerezlik seti 10 lira. Puantiye desenli, pastel renklerde plastik peçetelik çeşitleri de olacak her biri 5 lira. Lavadan ahşap altlıklı döküm balık tavası 80 lira. Dekorlu lüks, paslanmaz çelik pasta servis seti 2 parça 25 lira. Altın yaldızlı star, 18 parça 6 kişilik çay seti 62 lira. Tek kapılı çekmeceli portmanto ve ayakkabı dolabı 155 lira. Paslanmaz çelik katlı lüks bulaşıklık 80 lira.
Paşabahçe'den 300 ml kapasiteli cam fincan adet fiyatı 5 lira. Buharda pişirme kabı seti, toplam 3 parça 15 lira. Klasik elma rendesi çeşitleri, farklı renk ve model seçenekleri ile her biri 5 lira. İşlemeli borosilikat cam demlik, 1 litre kapasiteli 60 lira. Perotti Allegra'dan üçlü cam sunumluk seti, 3 parça 33 lira. Derma Xiaomi'den, şarjlı dik süpürge 800 lira. Avokado modelli sevimli anahtarlık çeşitleri 5 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.